Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıhlamur yaprağı nasıl salamura edilir, yani nasıl kışa hazırlanır, bunun için bir fikir vereceğim. Bizler bunu yaparken bir yöntemimiz var. Bu yöntemde ne tuz ne su, hiçbir şey kullanmıyoruz. Tek kullanmamız gereken, sağlık açısından da önemli olan cam kavanoz ve kullanılmamış kapak. Kavanozumuz kuru olacak, yapraklarımız kesinlikle su görmeyecek. Direkt ağaçtan alacağız. Eğer hijyen açısından tereddüt ediyorsanız sileceğiz. Daha sonra desteleyerek kavanozumuza sıkı sıkı yerleştireceğiz. Bu şekilde yaparsak bir diğer ıhlamur yapraklarının çıkış dönemine kadar güvenle koruyabilirsiniz. Elbette salamura etme yöntemi olarak bir de tuzlu yöntem var. Bir sonraki videomda o şekilde salamura nasıl edilir onu da göstereceğim. Bu biraz daha kısa ömürlü bir saklama yöntemi. Tuzlu olan yöntemde 2-3 sene kadar da saklanabiliyor. Ama zaten hem sağlık açısından hem de şifası açısından sıklıkla tüketmek isteyeceğiniz bir yaprak olacaktır. Özellikle sarması inanın üzüm yaprağından çok daha lezzetli ve bir üzüm yaprağı kadar da, hatta ondan daha fazla da sağlıklı. Şimdi nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Ben burada 3 tane kavanoz hazırladım. Ben şu şekilde tek seferlik yemeklik olacak şekilde ayarlıyorum. Sonuncu kavanozumu da sizlerle birlikte hazırlayacağım. Topladığım ıhlamur yapraklarını güzelce üst üste dizeceğim. Herhangi bir şekilde dediğim gibi yıkama işlemi yapmıyoruz. Çünkü eğer su değerse uzun ömürlü olmaz. Bir zaman sonra yapraklarınızın eridiğini ve bozulduğunu göreceksiniz. O nedenle direkt kuru kuru, hem kavanozumuz kuru olacak hem yapraklarımız kuru olacak. Bu şekilde desteleyeceğiz. Ben onar onar desteleyip katlıyorum. Öyle kavanoza yerleştiriyorum. Şu şekilde yapraklarımızın hepsini aynı yönde olacak şekilde katladım. Daha sonra şöyle bir, şöyle iki, şöyle 3 ve 4'e katlıyorum arkadaşlar. Kavanozumun dibine yerleştiriyorum. Aynı şekilde kavanozumu dolabildiği kadar sıkı sıkı bastırarak dolduracağım. Kesinlikle sıkı bir basım yapın. Yani boşluklu bir şekilde doldurmayın. Kavanozunuzu tamamen doldurun. Bu şekilde inanın bir seneye kadar, diğer ıhlamur yaprakları çıkana kadar diğer sene sağlıkla ve güvenle koruyabileceksiniz. Şu şekilde yaklaşık onar onar yaprak üst üste koyuyorum ve daha sonra yine gösteriyorum. Böyle, böyle hep içeriye doğru olacak şekilde katlıyorum. Bir bohça yapıyorum ve hemen kavanozumun içerisine yerleştiriyorum.
Arkadaşlar dediğim gibi bu yaprağın sarması inanın hem lezzet açısından çok güzel oluyor hem de çok sağlıklı. Tüketilmesi gereken büyük bir mucizelerden bir tanesi. Şu şekilde güzelce topladığım yapraklarımı destelemeye devam ediyorum. Bu arada daha uzun ömürlü olması adına ve daha büyük şişelerde basabilmek adına da bir diğer videomda inşallah tuzlu yöntem ile, senelerce bozulmayacak yöntem ile ıhlamur yaprağını nasıl saklarız onu da göstereceğim. Bugünkü videom daha pratik ve daha hızlı olan bu yöntemi göstermiş olacağım. Şu şekilde hemen devam ediyorum. Tam mevsimindeyiz ıhlamurların. Kokusuyla da muhteşem bir yaprak. O nedenle kesinlikle denemenizi, özellikle yaprak sarmasını yani dolmasını yapmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Bilmeyenlere de sizlerin de söylemenizi isterim. Çünkü gerçekten eşsiz bir lezzet ve eşsiz bir mucize. Çok sağlıklı, tüketilmesi gereken bir bitki. Zaten çayını ve kurutulmuşlarını kışın soğuk algınlıklarında, hastalıklarımızda muhakkak kullanıyoruz ıhlamuru. Yaprağının da faydası zaten tartışılmaz. Şu şekilde hemen topladığım yapraklarımı üst üste gelecek şekilde devam ediyorum ve katlıyorum. Bu sonuncu girecek çünkü daha fazla koyamam. Bastıra bastıra bunu da yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi. Herhangi bir şekilde dediğim gibi su ya da tuz ya da başka herhangi bir şey kullanmıyoruz. Daha sonra sıfır bir kapak, yeni alınmış, sağlamlığından ve güvenilirliğinden emin olalım. Paslı ya da bozuk eski kapakları kullanmayalım. O zaman yapraklarınız eriyecektir. Şu şekilde bir geri yapıyorum ve tamamen gücümün yettiğince sıkıyorum. Ağzının tamamen kapalı olduğundan emin olduktan sonra güvenli, serin, kuru ve karanlık bir ortamda diğer seneye kadar ıhlamur yapraklarımı saklayabileceğim. Umarım sizler için de yararlı bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.